Her şey Khaled El-Asad'ın İmran Zakiyev'in Rusya'yı Sovyet dönemine döndürme planlarını gizlemek için iki bin on bir yılında Orta Doğu'da Başkan Yasir El-Fulani'yi öldürerek darbe yapmasıyla ve bu darbe sayesinde Rus hükümetiyle Rus aşırı milliyetçiler arasında iç savaş çıkarmasıyla başladı. Yaşanan olaylardan habersiz bir şekilde S A S birliğine dahil olan Bravo takımından Kaptan Price ve Gez, takıma yeni katılacak John McTavish'i, namı değer Soap'u testlere tabi tutarak takıma dahil etti. Sonrasında İngiliz istihbaratının elde ettiği bilgiler doğrultusunda Estonya'ya ait bir yük gemisinin Bering Boğazı'nda nükleer cihaz taşıdığı bilgisini alarak gece gemiye çıkartma yaptı. Geminin içindeki düşman kuvvetlerini indirerek geminin deposuna varan takım aradıkları konteynerin içinde nükleer silah yapımında kullanılan plütonyumu buldukları sırada telsizden gelen bilgilerle kendilerine yaklaşan düşman uçakları olduğunu öğrendi. Fazla zamanları olmadığını anlayan takım konteynerin içindeki manifestoyu, yani geminin içinde hangi malların olduğunu ve bu malların kime teslim edileceğini belirten dosyayı alarak hızlıca çıkartma helikopterine geri dönmek için yola koyuldu. Ancak düşman uçaklarının gemiyi vurmasıyla gemi su almaya başladı ve batmaya başlayan gemiden son anda kurtulmayı başardı. Bu olay sonrasında tüm dünya Al-Asad'ın yaptığı darbeden haberdar oldu. S A S'ların almayı başardıkları manifestoyu incelemesi sonucu Al-Asad'ın nükleer silah yaparak uluslararası tehdit oluşturduklarını öğrendiğinde Al-Asad'a karşı bütün ülkeler birlik oldu. Bu yolda atılan ilk adım İngilizler tarafından S A S Birliği ve Bravo takımından geldi. Bering Boğazı'ndaki gemiye yaptığı çıkarmadan Al-Asad'ın nasıl haberdar olduğunu araştıran ekibimiz istihbarata gelen yeni bilgiler doğrultusunda bu durumu çözdü. Bering Boğazı'ndaki Estonya gemisinde plütonyum olduğu bilgisini İngiliz istihbaratına bildiren Rus istihbarat ajanı Nikolay'ın bu bilgiyi verdikten sonra Kafkasya'da yakalandığı ve işkencelere maruz bırakılarak konuşmak zorunda kaldığı öğrenildi. Bunu öğrenen Kaptan Price, Nikolay için söylenmesi gereken en doğru sözü söyleyerek takımıyla beraber yola koyuldu.
We take care of our friends. Let's move.
Nikolay'ı kurtarmak için Kafkasya'ya giden S A S'lar orada Rus hükümeti yanlısı Çavuş Komarov ve adamlarıyla buluşarak birbirlerine destek oldu. Ancak bu birliktelikte bir sorun vardı. Nikolay Komarov'un umrunda değildi. Komarov'un tek istediği Kafkasya'daki bu köyün Rus aşırı milliyetçilerin elinden alınmasıydı. Çıkarları için birbirlerine ihtiyaç duysalar da buna daha fazla dayanamayan S A S'lar Komarov'u zorla konuşturarak Nikolay'ın tutulduğu evin konumunu öğrendi ve Komarov ile takımını arkada bırakarak Nikolay'ı tutulduğu evden kurtardı. Ardından hep beraber çıkarma helikopterine binerek Almanya'daki güvenli eve gitmek üzere yola koyuldu. İngiliz askerleri olan S A S'lar operasyonu gerçekleştirirken Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı da hazırladığı planları devreye sokmuştu. Aslında bu planlar kabaca günümüzde de Amerika'nın uyguladığı planların aynısıydı. Amerika Orta Doğu'ya giderek Al-Asad'ın planlarını engelleyecek ve oradaki düzeni yeniden sağlayacaktı. Yani anlayacağınız Amerika Orta Doğu'ya demokrasi getirecekti.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Basra Körfezi'ne bir sürü uçak gemileri, saldırı gemileri, diğer deniz gemileri ve helikopterlerle binlerce deniz piyadelerini konuşlandırdıktan sonra ilk önce kıyı körfezdeki bir kasabaya Teğmen Vasquez önderliğindeki Çavuş Paul Jackson ve diğer deniz piyadelerini gönderdi. Çünkü Amerika istihbaratı ve Körfez'deki deniz kuvvetlerinin gözlemlerine göre kıyı Körfez'deki o kasabanın batısında bulunan bir radyo istasyonunda Al-Asad propaganda yayınları yapıyordu. Kasabaya varan deniz piyadeleri radyo istasyonuna giderken yolda bildikleri bütün düşman bölgelerine saldırarak öldürdükleri düşmanlar arasında Al-Asad'ın cesedini aradılar ancak bulamadılar. Radyo istasyonuna varıp ana yayın stüdyosuna girdiklerinde de orada kimsenin olmadığını ve yapılan yayının aynı videonun döngüsü olduğunu gördüler. Al-Asad'ın bulunamamasından dolayı stratejik olarak savaşı kaybeden Amerikalılar ilerleyen saatlerde Warpig adındaki M bir A iki Abrams tankı ve ekibinin düşman askerleri tarafından sıkıştırıldığını öğrendi. Teğmen Vasquez komutasında Çavuş Jackson ve ekibi Warpig'e yardım ederek onları düşman kuvvetlerinden arındırdı. Ancak Warpig'in ağır hasar alması sonucu mühendis askerler tarafından tamir edilmesi için zamana ihtiyacı vardı. Bu zamanı değerlendiren Teğmen Vasquez, Warpig'in etrafında ekibiyle toplanarak güvenli bölge oluşturmak için plan hazırladı. Amerikan Deniz Kuvvetleri Warpig için güvenli bölge hazırladıkları sırada S A S birliğindeki Bravo takımından Nikola'yı güvenli bölgeye götüren helikopter yolda saldırıya uğrayarak kaza yaptı. Kaza sonucu pilotlar ve Paulson hayatını kaybederken geri kalan takım üyeleri hava desteği istedi. Hava desteğinin geç geleceğini öğrenen ekip kaza bölgesine hayatta kalanları aramaya gelen birliklerin ve Mi sekiz arama helikopterinin dikkatini çekmeden ilerlemek zorunda kaldı. Ancak bu o kadar uzun sürmedi. Mi sekiz helikopterinin kendilerini fark etmesi sonucu açığa çıkan takım yoğun baskı sonucunda bir ahıra sığınmak zorunda kaldı. Ahırda buldukları uçak savar ile Mi sekizi indirdikten sonra yollarına devam ederken önleri kalabalık düşman kuvvetleri tarafından kesildi. Fakat bu esnada ağır silahlarla donatılan ve hava desteği sağlayan A C yüz otuz tam vaktinde gelerek kalabalık düşman kuvvetlerini temizledi. A C yüz otuz S A S'lardan oluşan başka bir ekibin Bravo takımını tahliye noktasından alabilmesi için tahliye noktasına varana kadar Bravo takımına eşlik ederek güvenli bir şekilde tahliye edilmelerini sağladı. S A S ekibi sağ salim Almanya'daki güvenli eve ulaştıkları sırada Amerikan deniz piyadeleri Warpig'in tamirini tamamlayarak ilerlemeye hazır hale geldi. Teğmen Vasquez'in ekibiyle Warpig'in ekibi bir olarak ana caddeleri düşmanlardan temizledikten sonra ana caddenin bitiminde Teğmen Vasquez ve ekibi Al-Asad'ın peşinden gitmek için Warpig ve ekibinden ayrıldı. Amerikan deniz piyadeleri Al-Asad'ın muhtemel konumuyla ilgili yeni bir istihbarat alarak o konuma topluca saldırmak için emir aldı. Bu emirle beraber Teğmen Vasquez ve ekibi destek ekip olarak helikopterden diğer ekiplere ateş gücü sağladı. Çatışmanın ilerleyen safhalarında şehirde nükleer silah olabileceğini öğrenen Amerikan deniz piyadelerine şehrin tahliye edilmesi emri verildi. Ancak şehir tahliye edilirken Kobra helikopteri Deadly vurularak düşürüldü. Teğmen Vasquez'in Deadly ile iletişime geçmesi sonucu içinde sadece bir pilotun hayatta kaldığını öğrendi.
Sonrasında Vasquez merkezden pilotu kurtarmak için izin istedi. Merkez eğer pilotu kurtarmayı denerse nükleer patlamadan kurtulmak için yeterli uzaklıkta olamayabileceğini söyleyerek kararı Vasquez'e bıraktı. Vasquez takımına emir vererek Deadly'nin yaralı pilotunu kurtardı. Fakat pilotu kurtardıktan kısa bir süre sonra nükleer silah patlatıldı ve merkezin dediği gibi yeterli uzaklığa ulaşamayan takımın helikopteri nükleer silahın savurucu etkisiyle yere çakıldı. Yere çakıldıktan sonra ağır yaralı da olsa şans eseri hayatta kalan Çavuş Jackson, harabe olmuş şehrin arasında ilerlerken diğer piyadelerin cesedini gördü. Ardından da yaraları sonucu daha fazla dayanamadı ve adını görev başında ölenler listesine ekledi. Yaşanan bu olay sonucunda da oyunun açılışında duyduğunuz o sözler gerçekleşmiş oldu.
Fifty thousand people used to live here. Now it's a ghost town.
S A S Birliği Nikolay'ı güvenli eve ulaştırdıktan sonra Nikolay Al-Asad'ın Azerbaycan'ın bir köyündeki güvenli bir evi hala kullanma ihtimali olduğunu öğrendi. Nikolay'a güvenen ekip toplanarak Azerbaycan'a giderek Al-Asad'ın güvenli evi olabilecek dört evi sırayla araştırmaya başladı. İlk üç evden elleri boş dönen takım dördüncü eve gelince Al-Asad'ı yakaladı. Onu sandalyeye bağlayarak nükleer silahı kimin ateşlediğini öğrenmeye çalıştı. Ancak Al-Asad Price'tan yediği yumruklara rağmen konuşmamakta kararlıydı. Al-Asad'ın sorgusuna devam ederken cep telefonu şans eseri çaldığında Price telefonu açarak konuşanı dinlemeye başladı ve konuşmanın bitmesiyle Al-Asad'ın kafasına sıkarak onu öldürdü.
Who was that, sir?
Zakhaev. Imran Zakhaev.
İmran Zakhaev'in sesini duymak Price'ın eski günlere dönmesine sebep olmuştu. Daha kaptan olmadığı günlere. Modern Warfare'da yaşanan olaylardan on beş yıl önce bin dokuz yüz doksan altı yılında, ki bu arada bu görev oyunun ortalarında olsa da kronolojik sırayla oyunun ilk görevidir. Teğmen olduğu dönemde Kaptan Macmillan komutasında ve İngiliz hükümetinin emriyle İmran Zakhaev'e suikast düzenlemek için göreve çıkmıştı. İkili İmran Zakhaev'in adamlarının arasından gizlice geçerek planladıkları gibi gözlem noktası için kullanacakları otele ulaşmışlardı. İkili otelde üç gün boyunca İmran'ın gelmesini beklemiş, geldiğinde de Rus aşırı milliyetçilerine plütonyum satmaya çalıştığını görmüş ve Barrett elli kal ile vurarak sol kolunu parçalamıştı. Sonrasında İmran'ı korumak için üzerlerine gelen askerlerle mücadele ederek çıkarma noktasına ilerlerken Macmillan ateş ettiği bir helikopterin savrulması sonucunda helikopterin altında kalarak ayağını sakatlamış ve yürüyemeyecek duruma gelmişti. Macmillan'ı güvenli bölgeye kadar taşıyan Price onunla beraber çıkarma helikopteri gelene kadar Rus aşırı milliyetçilerine karşı direniş göstermişti. Çıkarma helikopterinin gelmesiyle Rus aşırı milliyetçileri geri çekilmiş ve ikili güvenle görevlerini tamamlamıştı. Hatırladığı geçmişinden günümüze geri dönen Price, Al-Asad'ın öldürülmesinden sonra S A S Birliği'nden askerlerin Rus aşırı milliyetçileri tarafından köşeye sıkıştırıldığını öğrendi. Amerikan deniz piyadelerinden Griggs ve ekibinin yardımıyla Bravo takımından Price, Gaz ve Soap yüksek bir konumda pozisyon alarak Rus aşırı milliyetçilerine karşı koymaya çalıştı. Ancak düşmanın daha kalabalık olması ve havan topları ateşlemesiyle geri çekilmek zorunda kaldı. Geri çekilirken daha öncesinden düşürdükleri düşman helikopterinin minigun'ını kullanarak üzerlerine gelen düşmanları oyalamaya çalıştı fakat yine de başarılı olamadı. Sonrasında bir daha geri çekilmek zorunda kalan takım her ihtimale karşı hazırladıkları tuzakları patlatarak düşmanı durdurmaya çalışsa da kapana sıkıştı ve tahliye helikopterini beklemeye başladı.
Ancak tahliye helikopteri belirlenen bölgede uçak savarların olmasından dolayı Rus aşırı milliyetçilerin arkasında kalan bir alana dört dakika içinde gelmelerini istedi. Zorlu çatışmadan sonra tahliye noktasına varan takımımız güvenli bir şekilde tahliye edilirken takıma koruma ateşi sağlayan Mac orada hayatını kaybetti. S A S'lar, Amerikan Deniz Piyadeleri ve Rus hükümeti İmran Zakayev'e nasıl ulaşacaklarını düşünürken gelen istihbarat sayesinde İmran'ın oğlu Victor'ın yapacağı bir yolculuk sırasında izleyeceği rotayı öğrendi. İmran'ın oğlunu kullanarak ona ulaşmaya karar veren ekip yolculuk sırasında uğrayacakları bir kontrol noktasını ele geçirerek düşman askeri gibi davranıp Victor'un gelmesini beklemeye başladı. Takımın Victor'un gelmesiyle yanındaki Rus aşırı milliyetçilerine saldırdığı sırada Victor kaçmayı başardı ve Griggs ile Soap onu kovalamaya başladı. Ancak Victor çok uzaklaşamadan bir binanın çatısında sıkıştırıldı. Kurtuluşu olmadığını anlayan Victor teslim olmak yerine kafasına sıkarak hayatına son verdi. Bu durum sonucunda Gaz'le Price arasında şöyle bir konuşma geçti.
Oh, bloody hell. His son was our only lead, sir.
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered. Let's go.
Victor'u yakalamak için gittikleri görevden elleri boş döndüğünü düşünen ekibimiz, Griggs'in Rus aşırı milliyetçilerinden olan Yura adındaki bir askeri yakalayıp konuşturması ile İmran Zakayev'in Rusya'daki Altay Dağları'nda nükleer füzeyi ateşlemek için hazırlık yaptığını öğrendi. İngiliz kuvvetlerinden Price, Soap ve Gaz, Amerikan kuvvetlerinden Griggs, keskin nişancı takımı ve Charlie Six ekibiyle beraber Altay Dağları'na gitti. Plan basitti. Önce keskin nişancı takımı hariç herkes iniş için seçilen bölgeye paraşütle inerek ortada buluşacak. Sonrasında Charlie Six'in içeri sızması için nükleer silahın kontrol merkezine güç veren elektrik direkleri etkisiz hale getirilecek. Ardından da keskin nişancı takımıyla buluşulacaktı. Ancak daha plan başlangıçta sorunlarla başladı. Toplanma noktasında Griggs'in olmadığını gören takım yakınlarındaki bir köyden Griggs'in acil yardım sinyali gönderdiğini fark ederek köye onu kurtarmaya gitti. Griggs'i kurtardıktan sonra elektrik direği etkisiz hale getirilerek keskin nişancı takımıyla buluşuldu. Ancak keskin nişancılarla buluşulur buluşulmaz nükleer füzeler ateşlenmeye başlandı. Nükleer füzelerin kontrol merkezine doğru ilerleyen takımımız yoğun düşman direnişiyle karşılaşsalar da hepsini temizleyerek kontrol merkezine ulaşmak için nükleer füzelerin fırlatıldığı havalandırma deliklerinden içeri girdi. Takım havalandırma deliklerinden ilerlerken merkezden gelen bilgilerle füzelerin Amerika'nın doğusuna hedef aldığını ve hedefe ulaşırsa kırk bir milyon insanın ölümüne sebep olacağını öğrendi. Merkezden de kendilerine Amerika ve Rus istihbaratı füzelerin iptal kodunu öğrenene kadar tesise girme emri verildi. Verilen bilgi ve emirden sonra İmran'ın bunu oğlunun ölümünün intikamını almak için yaptığını anlayan takımımız İmran'ın kontrol merkezinde olduğunu anlayarak hem füzeleri hem de onu durdurmak için harekete geçti. Kontrol merkezine varıp içerideki düşmanları temizledikten sonra Soap iptal kodlarına girerek füzelerin havada imha olmasını sağladı. Ardından güvenlik kameralarını inceleyerek İmran'ın helikopterle kaçtığını ve üzerlerine bir sürü askerin geldiğini öğrendi. Kontrol merkezinden hızlıca çıkarak ve tesisteki düşman araçlarına binerek İmran'ın peşinden gitmeye çalışan takımımız yolda İmran'ın askerleri tarafından saldırıya uğrayarak araç üstünde çatışmak zorunda kaldı.
Araçlardan kurtulup tam çatışmanın bittiğini sandıkları sırada düşman helikopteri olan Mi yirmi dört kendilerine saldırmaya başladı. Mi yirmi dördün yoğun saldırılarına maruz kalan takımımız Mi yirmi dördün uzaklaşmaya başlamasıyla cephanesinin bittiği için uzaklaştığını sandığı sırada Mi yirmi dört takımımızın üstünden geçmekte olduğu köprüyü patlatarak takımı köprüde sıkıştırmaya başardı. Köprünün çökmesinden son anda kurtulan Soap takımının Rus aşırı milliyetçileriyle çoktan başladığı çatışmaya katılarak onlara destek oldu. Bu sırada Gez merkezden hava desteği isterken belirlenen varış süresinin çok olmasından dolayı kendi başlarına kaldıklarını belirtti. Tam bu sırada Komarov araya girerek dayanmaları gerektiğini ve yardım için yolda olduklarından bahsetti. Ancak Mi yirmi dört geri gelerek takımımıza bir darbe daha indirdi. İndirilen bu darbeyle bilincini kaybeden Soap, Griggs'in kendisini güvenli bir bölgeye götürmeye çalışırken kafasından vurularak hayatını kaybetmesine şahit oldu. Ardından S A S birliğinden birkaç askerle beraber Price'la Gez'in de sarsıldığını ve üzerlerine İmran Zakiyev'in geldiğini gördü. İmran oracıkta Gez'i kafasından vurarak ölmesine sebep oldu. Tam sıra Soap ve Price'a gelecekken Komarov, İmran'ın arkasındaki helikopteri patlatarak İmran'ın dikkatini dağıttı. Bunu fırsat bilen Price, kütleşmiş olan M on dokuz on bir tabancasını Soap'a vererek Soap'un İmran'ı ve askerlerini öldürmesini sağladı. Soap hava helikopteriyle transfer olmak için hazırlanırken Price'a kalp masajı yapıldığını gördü ve daha fazla dayanamayarak bilincini tekrardan kaybetmeye başladı. Soap bilincini kaybetmeye başladığı sırada bir haber spikeri Rusya'da yaşanan olayları şöyle anlatıyordu. Rus hükümeti Orta Asya'daki bir dizi nükleer füze testini doğrulayan bir açıklama yayınladı. Dünya liderleri bu eylemi hızla kınadı. Ancak Rus yetkililer füze testlerinin Birleşmiş Milletler protokollerine tamamen uyduğunu belirtti. Durumla ilgili Aşırı Milliyetçi Partisi tarafından henüz bir yorum yapılmadı. Ancak parti içinde olası bir liderlik mücadelesi söylentileri ortaya çıkmış durumda. Bir diğer haberimiz ise Bering Boğazı'nda büyük bir fırtına nedeniyle kaybolan bir geminin arama çalışmaları sona erdirildi.